Teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalımıza hoş geldiniz. Eren beni çek deyince Eren'le başladık bugünkü canlı yayınımıza. Achimenes çiçeği hakkında birçok sorular geliyor, birçok resimler atılıyor Instagram Evdeki Çiçeklerim adresinden bana.
Bir şey söyleyeyim.
Doğru nasıl dikerim, nasıl toprakta yetiştiririm diye. Ben de bunun üzerine hemen sizlere kısa bir canlı yayın başlattım arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Annemin plaketi geldi.
Evet, plaketimiz geldi. Sizlere çok teşekkür ederiz. Açılış videosunu yapacağız inşallah. Halen açmadık. Bekliyoruz biz. Bizim işimiz çiçek ve sizlere video paylaşmak.
Annem çiçekleri sattığı için plaket geldi.
Evet ya, bize plaket geldi. Teşekkür ederiz sizlere. Tabii ki emek ettik, çaba ettik, uğraştık, vazgeçmedik. YouTube'da devam ettik. Ödülümüzü de aldık. Teşekkür ediyoruz sizlere. Henüz açmadım. Sabırlıyım oldukça. Çiçekler konusunda, bakımı konusunda sabır gerektiriyor ya.
Ben de
Halen açmadım. Yarım saate geçmiştir. Çünkü ben videoda açmak istiyorum. Bir şeyin düzenini bozmaktan yana değilim. Birazcık sabırlıyım da açmadık henüz. Açacağız inşallah.
Ben de açtım anneme.
Evet.
Yoksa altı mı yazmışlar, üstü mü yazmışlar diye merak ediyorum. Annem aç diyor.
Evet, Eren küçücüktü biz başladığımızda. Eren büyüdü. Artık Eren halen var, videomuzda devam edeceğiz. Videomuz Achimenes çiçekleri hakkında arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kimler var? Şöyle birazcık dışarıdan ışık yansıması oluyor. Onu engellemek istedim. Achimenes çiçeği rizomlarımız şöyle bakın mini mini çıktılar. Tabii ki çıkmayanlar var. Dikmiş ve halen uyandıramamış olan arkadaşlarımız var. Sabahtandır bir ablamızla yazışıyoruz. Resimler atıyor. Toprak çok önemli. Achimenes çiçeği yetiştirmekte toprak önemli. Birinci sebep toprak ve ısı derecesi arkadaşlar. Eğer ki soğuk bir ortamdaysa ve toprağınız kalitesizse hiçbir şekilde achimenes çiçekleriniz sağlıklı gelişmeyecektir ya da rizom uyansa da çürüyecektir, çok cılız büyüyecek ve kaybedeceksinizdir. Kohlere çiçeğinde de aynı bir şekilde ben iki defadır aynı ablamıza kohlere çiçeği gönderiyorum ama iki defadır öldürüyor.
Annem bu ne?
Yine öldürmüş. Hatta büyük fide istedi. Büyük fideler yetiştirip gönderdim. Yine yaşatamamış.
Anne
Bunun sebebi toprak. Toprak paketin resmini attı bana. Her yerde satılan şu marketlerdeki topraklarla aynı toprağı. Olmuyor topraklarla arkadaşlar. Çarşılara yolunuz düştüğü zaman böyle mahallelere, çarşı içerisine gittiğiniz ziraatçılar vardır. Mutlaka vardır. Böyle onlar toprak satıyor.
bir şey
En kaliteli toprağı bulacağınız en yakın yer orasıdır. Onlara sorun, kaliteli düzgün toprağı bulursunuz arkadaşlar.
bakabilirim.
Buradakiler mini kohlere fideleri var. Pardon, rizomları var. Minicik. Toprak için sadece iki sıraya diktim. Gerisi boş. İki sırada var. Henüz Daha bunlar uyanmadılar.
Bunda da var.
Yeni dikildi. Bakın burada uyanmış olanlar var. Size dikim şeklini anlatacağım arkadaşlar.
Bakın.
Varsa sorularınızı yine yorum olarak bırakırsınız. En kısa sürede elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bakalım Meryem buna. Bakalım.
Şuna bakın.
Evet, bunlar kohleria arkadaşlar. Bakın yapraktan fidesini şöyle görelim. Yaprak, kohleria yaprağı ve mini yavrusu. Bakın. Yine burada kohleria yaprağı var. Şöyle dibine bakalım. Bakın burada yine yeşil yapraklarını vermeye başlıyor dipten. Bu çiçekten tek adet edindim. Öldürdüm onu, kaybettim. Yani kaybettim derken açmadan gitti. Yumrusu kaldı toprakta, yeniden anaç geliyor. Ama yapraktan da çoğalabiliyor. Bu da burada ondan. Bunlar yine kohlerya'nın rizomdan çıkmış olanları. Gayet güzel. Eren açtın mı onu da? Açtın mı?
Evet.
Açmış bunu da. Bu da kohlerya çelikten dikim ve gayet güzel köklendi. Bunu buradan ayıracağım. Burada yine bir rizomumuz var. Bakın şöyle. Kohlerya'nın rizomu. İşte burada. Toprağın ne kadar yüzeyinde olduğunu görün diye gösteriyorum bunları size. Derine dikmiyorsunuz ve yatay bir şekilde bırakıyorsunuz toprak içerisine. Dik bir şekilde değil, yatay. Rizomlarınızı toprağa yatay bırakıp üzerine şöyle hafif toprak koymanız yeterlidir. Zaten bu alt kısma doğru kök verecek. Vereceği sürgünü de yukarıya doğru kendisi yapısındandır. Çıkıyor arkadaşlar. Evet, bakın burada rizomlarımız görünüyor. Şöyle bakın. Yüzeyde rizomlarımız görünüyor ve sürgünlerini de görüyorsunuz.
Hepsini açtım ben.
Yani çok derine toprağa gömmenize gerek yok bu rizomları. Özellikle achimenes için derine hiç ihtiyacı yok. Gayet harika ve güzeller.
Saçlarıma bakın.
Saçlarına ne oldu?
Abim kesti arkalarını, şu yalanı. Artık erkek oldum.
Oo, çok güzel.
Erkek.
Tabii ki ya, erkek tıraşı olmuşsun sen, çok güzel olmuşsun. Ablalar da çok güzel olmuş diyor. Didem'den selamlar diyor. Anlatımlarınız çok güzel, çok faydalanıyorum. Teşekkür ediyorum demiş. Dürdane Yalçın, teşekkür ederim. Bakın burada yine var. Bu iki tür ilk bolca sürgün vermiş Achimenes'te bu Achimenes'ler aynı.
Bütün hepsini açtım.
Burada birazcık kayıplar verdim. Sebebi toprağı fazla sulamışsın. İlk rizomları diktiğimde fazla fısfıs yaptığım için rizomlarımız ya yeşermedi hemen hepsi ya da ara ara kayıplar verdim ki böyle yeni seyrek seyrek filiz vermeleri var.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Bakın rizom şöyle. Rizom illaki tepeden sürgün verecek diye de bir şey yok.
Bak sen bir şey söyleyeceğim.
Yanı başından da böyle minik sürgün verebiliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Bir kere bak.
Ayşe Zıvlak gelmiş. Konya'dan selamlar diyor. Kaynanamın rizomlardan söküp getirmiştim diyor. Gayet iyi büyümekte kohleryalarım diyor.
Bakabilir misin? Ben şimdi bakabilir misin?
Maşallah. Bol çiçekli olsunlar, bol yavrulu olsunlar inşallah. Bakıyoruz sana da, söyle.
Hepsini açtık.
Evet, hepsini açtım. Buradakileri de alalım. Burada da var bakın. Böyle kaplarınız yoksa, rizomunuz azsa eğer pet bardaklara da dikim yapabilirsiniz. Şöyle.
Tıkla tıkla yapın zaten.
Bu kohleryalar var burada. Pet bardaklara da dikim yapılabilir. Kendileri yine böyle bir adet, iki adet sürgünler verip çıkıyorlar toprak yüzeyine. Hiç derine gömmeyin ve dikey değil yatay bırakın toprak yüzeyine. Gerekirse fısfısla sulayın. Hiçbir şekilde suyu bolca boca etmeyin. Çürütürsünüz. Rizomlarınızı sonrasında kurtarmak, tekrardan yeniden hayat bulması zor olur. Bunların suya ihtiyacı var. Ara ara bakın.
Bakın.
Kimisinin bak suya ihtiyacı yok. Suya ihtiyacı yok. Size onu da göstereyim. Koyu renkli suya ihtiyacı yok.
Bak.
Bunların da yok.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ama şöyle bunun şöyle 1, 2, 3 ve bunun çok az miktarda suya ihtiyacı var.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Toprak ve bitki kendisini belli ediyor zaten.
Bir şey söyleyeyim mi?
Dikkatli bir şekilde bakıp incelerseniz sizler de anlamış olursunuz.
Bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim.
Söyle anneciğim.
Bakın. Babam odamda
Evet, uyuyor.
uyuyor.
Hı hı. Şimdi burada da var. Bunlar kohleryalar. Yine henüz çıkmamışlar. Böyle saksıya da dikebilirsiniz. Yeni yeni bakın rizomlar uyanmaya başladılar. Bunları ben mutfakta kapalı cam balkonda tutuyorum. Ama balkonumda olanlar da var. Balkonda da bakabilirsiniz artık baharla birlikte.
Bak.
Balkonda da ne indiriyorsun oradan? Hayır, indirme anneciğim. Onlar orada dursun. Balkonda da açemeneslerinizi çimlendirebilirsiniz.
Şuna bak. Şuna baksanız.
Gayet güzel olur.
Şuna baksanız çok dev.
Evet, çok güzeller onlar da.
Onlar çok dev. Büyümüşler.
Evet. Evet, açemeneslerimizin dikim şekli ve nerede nasıl bakmalıyız? En önemli olan da topraklarının olduğunu sizlere kısacık anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur.
Onu ben kapat.
Varsa sorularınız, videomuzu sonuna kadar izledikten sonra tabii ki anlatmadığım bir şeyler varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz.
Onu ben kapat.
En kısa sürede cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Bay bay.
Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bay bay.
Sizleri seviyoruz.
Abone olmayı unutmayın altta.
Kendinize iyi bakın. Evet, abone olmayı ve videomuza beğeni bırakmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz sizlere. Sizlerin sayesinde büyüyeceğiz ve sayımız artacak. Birçok kişiye videomuz sizlerin sayesinde önerilecek arkadaşlar.
Çiçekler de büyüyecek. Çiçekler de büyüyecek. Ben de büyüyeceğim.
Evet, çiçekler büyüyor, Eren büyüyor maşallah bunlara.
Ben çok yemek yiyorum.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Çok.
Evet, çok yemek yiyorsun. Bay bay de bakalım. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Evet, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Çok güzel konuştun mu?